Birkaç örnek yapalım istiyorum. Örnekler, birinci örnek saat 7. Saat 7'yi gösterirken çocuklar akrebimiz analog saatte 7'de olacak. Tam saat olduğu için, yani tam saat olduğunu nereden anladım? Sadece 7 demiş. Yelkovanım o yüzden 12'de olacak. Dijital saatte ise 0, 7, tam saat bölümüm 0. İkinci örnek öğleden sonra saat 6. Sadece saat 6 demiş. Yani bu bir tam saat. O zaman akrep 6'da, yelkovan 12'de olacak. Öğleden sonra dediği için dijital saate geçerken bir hatırlatma yapacağım. Dijital saat bölümüne 6 yazamıyoruz. Neden? Çünkü öğleden sonra demiş. Yani öğlen vakti 12 idi. O zaman saatleri birer birer sayıyorduk. 13, 14, 15, 16, 17, 18. Akrebe kadar saydım. 16, 18'e denk geliyormuş 6. 18. Tam saat olduğu için dakika bölümümüz değişmiyor. 0, 0. Üçüncü örneğimiz öğleden sonra 5.30. Akrebimiz 5'te olacak. Buçuk dediği için bunun yarım saat olduğunu biliyorum. Yelkovanım 6'yı gösterecek. Dijital saate geldiğimde ise dakika bölümüne 30 yazıyorum. Çünkü yarım saatlerde dakika 30 oluyordu. Öğleden sonra hatırlatmasını unutmayarak 5'i ritmik sayarak, 5'e kadar ritmik sayarak öğleden sonra kaç olduğunu buluyorum. Gizlenmiş saatimi buluyorum. 13, 14, 15, 16, 17. Demek ki öğleden sonra saat 5, 17 oluyormuş. Gizlemiş kendine. Dördüncü örneğimiz saat 9'u çeyrek geçiyor. Saat 9 demiş. Demek ki akrebim 9'da çeyrek geçiyor. Çeyrek dediği zaman 9 ile 3 arasındaki çizgiyi hatırlıyorum. Geçiyor kelimesi 3'ü gösteriyordu. O zaman yelkovanım 3'te olacaktı. Dijital saate geldiğimde saat bölümüne akrebim 9'da olduğu için direkt 9 yazıyorum. Dakikayı hesaplamak için de biliyorsunuz dakikalar gizlenmişti. Ne yapacaktım? Beşer beşer ritmik sayacaktım. 12'den başlayarak beşer beşer sayıyorum. 5, 10, 15. Evet, 3'te, yelkovan 3'teyken dakikamız 15.
Beşinci örneğimiz öğleden sonra 2'ye çeyrek var. Önce akrebimi nereye yerleştireceğim? Analog saatte 2'ye. 2'ye yerleştirdim. Çeyrek var. Çeyrek deyince 3 ile 9 arasındaki çizgi aklıma geliyordu. Var diyorsa var bu taraftı. O zaman var. Yelkovanım 9'da olacak. Dijital saate geçirirken öğleden sonra ipucusunu unutmuyoruz. Öğleden sonra 2 kaç oluyordu? Hemen hesaplayalım. 12, 13, 14. O zaman 14. Dakikayı ne yapacaktık? Dakika gizliydi. Kaçar kaçar sayıyorduk? Beşer beşer. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Yelkovanıma kadar saydım. 45 buldum. Dijital saatte saat 14.45. Altıncı örneğimiz analog saati incele, dijital saati doldur. Çocuklar dijital saatle ilgili bizden sayı saat isterken mutlaka öğleden önce ya da öğleden sonra diye belirtir. Bu ipucunu her zaman önemli inceliyoruz. Analog saati incele. O zaman bakıyoruz direkt. Öğleden önce saat kaç çocuklar? 7. 0, 7. Yelkovana bakıyorum. Dakika aslında 7'yi çeyrek geçiyor. Değil mi? Çünkü çeyrek parçaya bölmüş saati. Çeyrek geçiyor. Dakikayı bulmak için ise beşer beşer sayıyorum. 5, 10, 15. Dijital saatte dakika bölümüne 15 yazıyorum. Dijital saatte saat 7:15. Yedinci ve son örneğimiz. Analog saati incele, dijital saati doldur. Bu sefer öğleden sonra diye bana ipucu vermiş. Öğleden sonra ise akrebin gösterdiği saat öğleden sonra hesaplanacak demek. O zaman hesaplayalım. Akrep 10'u gösteriyor. Öğleden sonra kaç olduğunu bulmak için birer birer saatleri sayıyorum. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Öğleden sonra 10, 22 oluyormuş. Dijital saatime yazıyorum. Dakika bölümüne bakıyorum. Dakika yelkovanım 5'te. Biliyorsunuz dakikalar da gizliydi. Beşer beşer sayıyorum. 5, 10, 15, 20, 25. Dakikada kaçmış çocuklar? 25. Saatim 22:25. Umarım sizler için açıklayıcı bir video olmuştur. Yüz yüze de öğretebilmek dileğiyle.